Güzel oyuncu Demet Özdemir yeni fotoğraflarını kendi Instagram hesabında paylaştı. Oyuncu Bursa'da baş tutan bir etkinlikte iştirak etti ve bu etkinlikten olan güzel fotoğraflarını sevenleriyle paylaştı. Arkadaşlarıyla birlikte güzel vakit geçiren oyuncu dün Bursa'daki otomobil festivalinde iştirak etti. Kendisi arkadaşlarıyla birlikte çok fotoğraflar çekindi ve güzel vakit geçirdi. Oyuncunun yeni projelerinin de bununla ilgili olacağı söyleniyor. Yeni projelerin ne olacağıyla ilgili ise Demet Özdemir hala konuşmuyor ama fanlarına yeni sürprizlerin olacağını belirtti.